Start verildi. Osman Atakol koşusu başladı. bir numaralı Veni Vici dört boy sonra koşuya başladı. Dıştan atak yapan beş numaralı Artemisa Gentile liderliği aldı. Farkı da iki boya kadar çıkardı. İkinciliğe üç numaralı Pranayama girdi. Bunun beş boy gerisinde dört numaralı Fire Sign üçüncülükte. iki boy gerisinde iki numaralı mister Proteo var. Onun da iki boy gerisinde bir numaralı Veni Vici şeklinde safkanlar bin iki yüz metre start yerine doğru ilerliyor. Fark dört boya kadar çıktı. beş numaralı Artemisa Gentile koşunun lideri. üç numaralı Pranayama yine takipte. iki boy gerisinde dışarıda iki numaralı mister Proteo üçüncü sırada. iki boy gerisinde bariyer dibine yakın dört numaralı Fire Sign yine dördüncülükte. Bunun da iki buçuk üç boy gerisinde bir numaralı Veni Vici öndeki dörtlüyü son sırada takip ediyor. Bu şekilde safkanlar bin startına ulaştı. üç boyluk farkla beş numaralı Artemisa Gentile önde. üç numaralı Pranayama yine takibini sürdürüyor. Butay'ın üç boy gerisinde iki numaralı mister Proteo. iki boy gerisinde dört numaralı Fire Sign. Bunun da iki buçuk boy gerisinde bir numaralı Veni Vici var. Bu şekilde Taylar son altı yüz metreye de girmek üzere. beş numaralı Artemisa Gentile son altı yüze de iki buçuk üç boyluk farklı önde girdi. Virajı da bu farklı önde dönmek üzere. üç numarada Pranayama'ya takipte viraj dönüldü. Son dört yüz metreye doğru beş numarada Artemisa Gentile'nin liderliği iki boyluk farkla devam ediyor. üç numarada Pranayama, Pranayama ortadan yaptığı ataklarla rakibiyle olan arayı azalttı ve şimdi onun dışına kadar gelmeye çalışıyor. Yine de içerideki beş numaralı Artemisa Gentile önde. Farkı tekrar iki buçuk üç boya kadar çıkardı bu safkan. İkincilikte üç numarada Pranayama var. Son yüzde fark dört buçuk beş boy oldu. beş numaralı Artemisa Gentile koşuyu starttan çıktığı gibi kazanıyor. üç numarada Pranayama ikinci, iki numarada mister Proteo üçüncü, bir numarada Veni Vici dördüncü, dört numarada Fire Sign'da yarıştan beşinci ayrıldı. beş numarada Artemisa Gentile Akın Sözen'le kazandı.